Evet, madde ve özelliklerindeki konudan arkadaşlar kütleden bahsettik, kütlenin ölçülmesinden bahsettik, hacimden bahsettik, hacimin ölçülmesinden bahsettik ve birimlerinden bahsettik. Şimdi ise kütle ile hacim ilişkisi, yani öz kütleden bahsedeceğiz. Ama ona geçmeden önce kısaca ölçmede hata nedir onunla ilgili bilgi verelim. Ölçülen niceliğin gerçek değeri ile gözlem ya da ölçme sonucu elde edilen değer arasındaki farka ölçüm hatası denir. Genelde deneylerde bu hata hesaplanır arkadaşlar. Ölçüm hataları neden kaynaklanır? Ölçme yönteminden. Bakın, ölçme yönteminden. Şimdi bir baskülle siz yani miligramları ölçemezsiniz değil mi? Onun için daha hassas bir terazi gerekir. Ölçümü yapan kişiden de kaynaklanır. Yani kişinin refleksleri, yaşı, gözü kusurlu olması, bunlar da kişiden, ölçüm yapan kişiden kaynaklanan hatalardır. Ölçme aletin bozuk olması, hassas olmaması, ayarının yapılmaması da hataya sebep verebilir. Ortam özelliklerinden de kaynaklanır. Şimdi ortamın sıcaklığı basınç deneylerinde, değil mi? Ortamın basıncı da etkiler. Deniz seviyesinde yapılan bir ölçümle daha yüksekte yapılan bir ölçüm basınç deneylerinde farklı çıkacaktır. Ortamın sıcaklığı, ısı sıcaklık deneylerinde etkileyecektir. Dolayısıyla ortamın özelliklerinden de hatalar meydana gelebilir. Şimdi kütle ve hacim ilişkisi öz kütle nedir? Bir maddenin kütlesinin hacmine oranı sabittir. Bir maddenin birim hacminin kütlesine bakın, birim hacminin kütlesine öz kütle denir. Öz kütle D ile gösterilir. Maddenin ayırt edici özelliklerindendir. Bakın burada kullanılmış mı bu ifade? Bu ne demektir? Maddenin ayırt edici özelliği demek her maddenin öz kütlesi farklıdır demek. Öz kütlenin formülü kütle bölü hacim D eşittir M bölü V matematiksel bağıntısıyla hesaplanır diyor. SI birim sisteminde bu kilogram, bu metreküp olduğuna göre kilogram metreküp olması gerekir. Bunun birimi de bakın türetilmiş bir niceliktir bu. Öz kütlenin birimi daha çok gram bölü santimetre küp olarak da kullanılmaktadır. Aralarında nasıl bir dönüşüm var? 1000 katı. Akılda kalacak bir şey bakın. Gram verildiğinde 1000 katını aldığımızda SI birim sistemine göre öz kütlenin birimini bulmuş oluruz. Bununla ilgili şöyle bir Ben şey yapalım arkadaşlar, akılda kalması için bir kodlama yapalım mı? Yani öz kütleye ne derler? Bakın kırık kalp derler arkadaşlar. Mesela kalbi şöyle çizerseniz, kalbi şuradan da kırıldığını düşünürseniz bakın M yukarıda kalıyor, V altta kalıyor. Kırık kalp. Böylelikle akılda kalabiliyor. Kırık kalp. Veya şöyle bir kodlama da var. Dede muzu böl ver bakın. Dede, D'yi kastediyoruz. Muzu, M'yi kastediyoruz. Bölüm işareti var bakın. Böl, ver, V'yi kastediyoruz. Bu da yani formülü akılda kalması için güzel bir yöntemdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırık kalp ve dede muzu böl ver ifadesinde aklımızın bir köşesine yazalım. Grafik nasıldır? Grafik bir doğrudur. Niye? Çünkü sabittir. Yani doğrunun eğimi sabittir biliyorsunuz. Dolayısıyla kütle hacim grafiği size verilirse eğim sabit olacağından dolayı öz kütleyi verir diyoruz. Sabit sıcaklıkta bir maddenin kütlesinin hacmine bağlı grafiği şekildeki gibi olur. Kütle hacim grafiğinin eğimi öz kütleyi verir. Eğim büyükse öz kütle büyük, eğim küçükse öz kütle küçük demektir. Yani burada birden fazla grafik olsaydı daha dik olanın öz kütlesi daha fazladır diyebilirdim. Sabit sıcaklıktaki bir maddenin öz kütlesi o maddenin kütlesine ve hacmine bağlı değildir. Bir maddenin öz kütle, kütle, öz kütle hacim grafiği şekilde gibi olur. Doğru. Maddenin kütlesini artırmak öz kütlesini artırmaz. Bir bardak suyla bir sürahi suyun öz kütlesi farklı mıdır? Değildir arkadaşlar. Aynı zamanda hacmini artırmak yine öz kütleyi değiştirmez. Yani 1 litre suyla 10 litre suyun öz kütlesi farklı mı? Su olarak maddenin cinsi değişmediği müddetçe öz kütlesi de değişmeyecektir. Ha, öz kütleyi değiştiren faktörler var mıdır? Vardır. Mesela sıcaklık. Sıcaklık ne yapar maddeyi? Genleştirir. Kütlesi aynı kalırken ne olur? Hacmi büyür. Hacmi büyüyünce ne olur? Bakın şuradan. Demek ki maddenin öz kütlesi küçülür. Veya soğutulduğu zaman büzüşür maddemiz. Dolayısıyla büzüşünce de öz kütlesi ne yapar arkadaşlar? Artar. Şimdi bunlarla ilgili örnekler çözüyoruz. Bir sıvının hacminin hatasız bir dereceli silindir ile ölçen 3 öğrenci de farklı değerler bulmuştur. Öğrencilerin farklı değerler bulmasının nedeni verilenlerden hangisi olabilir diyor. Öğrencilerin ölçme yönteminin farklı oluşu. Hayır, herkes aynı yöntemi kullanıyor. Dereceli silindir kullanıyor. 2. Öğrencilerden kaynaklanan ölçüm hatası. Evet, aynı Dereceli silindiri kullanırken farklı değerler okumuş olmaları öğrencilerden kaynaklanan bir hatadır arkadaşlar. O halde bunu seçeceğiz. Ölçme aracından kaynaklanan, evet, aynı ölçme aracımız dedirken bakın hatasız bir derece silindir deniyor. O zaman ölçme aracımızda hata yok. Tek farklı olmasının sebebi öğrenci, yani gözlem ölçüm yapandan kaynaklanan hatadır. O halde cevabımız B'dir. İkinci örneğimizde X, Y sıvılarının kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir diyor. Hacmi 4 cm3 olan boş bir kabın yarısı X, diğer yarısı Y ile doldurulduğunda kaptaki kütle artışı ne olacaktır? Bakın burada oran orantı kullanabiliriz. Bu ne demek? Yani 20 cm3'ü 40 gramsa 40 cm3'ü iki katını aldığımda 80 gramdır. 20 cm3'ü 20 gramsa 40 cm3'ü de 40 gramdır diye oran orantı yapabilirim. Formülü yazmama gerek yok. Evet, bir kabımın 400'ünü X ile dolduracağım. O halde 400 cm3 X lazım. 20 cm3 X'im benim 40 arkadaşlar gram ise bunu 400 olabilmesi için 20 ile çarpacağım. 400 santimetre küp istiyorum. 20 ile çarptığımda burası ne yapar arkadaşlar? 800 eder. 800 gram eder. Bakın bu X için. X'ten 800 gram geldi. Y'ye bakalım. 20 santimetre küpü Y'nin bakın 20 gram ise 400 santimetre küpü bunun 20 katı demektir. Bunu da 20 katını alacağım. 400 gram demektir. O halde buradan da Y. Y'den 400 gram, X'ten de 800 gram aldıysam toplam kütle artışım 1200 gram olacaktır. Cevabımız D'dir. Bu örneğimizde öz kütlesi suyun öz kütlesinden küçük olan katı maddeler suda yüzer diye bilgi veriliyor. Bakın suyun öz kütlesi 1 santimetre küp olduğuna göre kütle ve hacimleri tablodaki gibi olan maddelerden hangisi suda yüzer diyor arkadaşlar. Şimdi bizim formülümüzü hatırlayalım. D eşittir M bölü V. Bakın K için hesapladığımızda 50'yi 50'ye bölerseniz 1. Bunu böldüğünüz zaman 100'e böldüğünüz zaman 1.1. Bakın 2 0 kaydırıyorum. Bunu buna böldüğünüz zaman da yani 8 bölü 9. Birden küçük bir değer dikkat ederseniz. Birden küçük bir değer olduğu için de diyor ya burada bakın küçük olanlar suda yüzer. O zaman M'nin öz kütlesi sudan küçük olduğuna göre burada sadece M yüzecektir. Cevabımız B'dir.
Bu örneğimizde K ve L maddelerinden K'nın kütlesi L'nin kütlesinin 2 katına eşittir. Bakalım arkadaşlar, şöyle yazalım. MK eşittir 2 tane ML yazdım bakın. Evet, katına eşittir. Öz kütlesi de bakın K'nın öz kütlesi DK eşittir L'nin öz kütlesinin 3 katına eşittir. 3 tane DL'dir diyor. Evet, K'nın hacmi V olduğuna göre L'nin hacmi kaç V'dir? Şimdi DK'nın formülü nedir arkadaşlar? DK yerine MK bölü VK. Bunun yerine de bakın 3 katı ya, 3 katında ML bölü VL yazabilirim. Sadece bunun yerine bakın formülünü yazdım. MK bölü. Şimdi MK neydi? 2 tane V ML eşittir. Yazıyorum bakın 2 tane ML. K'nın hacmi neydi? V'ydi. Onu da yazdım. Çarpı 3 ML bölü VL. ML'ler gitti bakın. Bu içler dışlar çarpımı yaptığımızda VL'miz ne kalır bakın? 3 bölü 2. İçler dışlar çarpımı 3 ile V'yi çarptım. 2'ye böldüğümde VL'yi bulurum. 3 bölü 2. Yani cevabımız D seçeneğidir.